Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle M S Ü yani Milli Savunma Üniversitesi hakkında merak ettikleriniz ve sınavda çıkacak olan konulara değineceğiz. Başlayalım. M S Ü açılımı nedir? M S Ü'nün açılımı Milli Savunma Üniversitesi'dir. M S Ü sınavının tam adı Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Adayı Belirleme Sınavı. Öğrenciler bu sınavdan aldıkları sonuçlara göre ikinci aşama değerlendirme sürecine katılmaya hak kazanıyorlar. iki bin on altı yılında kurulan üniversite bünyesinde harp okulları ve astsubay meslek yüksekokulları bulunuyor. M S Ü, e, kabul edeceği öğrencileri belirlemek amacıyla ösym ile işbirliği içinde M S Ü sınavı yapıyor. M S Ü sınavı T Y T mi? M S Ü sınavında hangi konular soruluyor? M S Ü sınavı T Y T'nin aynısı denilebilir. Soru, e, soru sayısı, konular ve sınav süresi bakımından Y K S'nin birinci oturumu olan T Y T ile aynı. M S Ü sınavında dokuzuncu ve onuncu sınıf konuları soru çıkıyor. E, Y K S'nin ikinci oturumu olan A Y T benzeri sorular M S Ü'de bulunmuyor. M S Ü sınavına kimler katılabilir? Aşağıdaki şartları sağlayan M S Ü sınavına başvuru yaparak katılabilirler. iki bin yılı sonrası doğumlu olmak erkek adaylar, iki bin bir yılı sonrası doğumlu olan kadın adaylar, iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında ortaöğretim mezunu olmak veya iki bin yirmi birde mezun olacak olmak ve Türk vatandaşı olmak. Boy ve kilo standartlarına uymayanlar M S Ü'ye girebilir mi? M S Ü sınavına katılmak için boy kilo standartlarına uymak gerekmez. M S Ü sınavına giren adaylar ikinci aşama değerlendirme sürecine katılabilmek için boy kilo standartlarına sağlanmalıdır. Askeri öğrenci adaylarının Milli Savunma Üniversitesi'nin mülakatlarına dikkat edilen unsurlardan boy ve kilo şartı bulunmaktadır. Erkek askeri adaylarda yüz altmış beş santim, kadın askeri adaylarda ise yüz altmış santim olarak belirlenmiştir. Kilo konusunda ise vücut kitle indeksi en az on dokuz, en yüksek yirmi altı olarak belirlenmiştir. Hava Harp Okulu'na alınacak, e, alınacak olan öğrenciler için ise en, en düşük yüz altmış beş santim boy sınırı, en yüksek de yüz doksan olarak sınırlandırılmıştır. on birinci sınıflar M S Ü sınavına girebilir mi? on birinci sınıf öğrencileri M S Ü sınavına başvuru yapamazlar. M S Ü sınavını iki bin yirmi bir yılında kesin kayıt tarihinden önce mezun olabilecek adaylar ile iki bin yirmi ve iki bin on dokuz yılında ortaöğretim kurum, e, kurumundan mezun olanlar katılabilmektedir. iki bin yirmi bir M S Ü sınav takvimi. M S Ü sınav başvuruları yirmi yedi Ocak ile yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacak. Başvurular ösym tarafından yapılıyor. İlk kez ösym sınavına giren, girecek öğrenciler için sınav başvurusu açısından da bu süreç bir başlangıç niteliğinde. Bu sınava girenler T Y T ve A Y T'de girecekleri için ösym şifrelerini oluşturacak, çevrim içi başvuru yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Son başvuru tarihi yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir. Ee, sınavın fiyatı yüz on T L. Geç başvuruda yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir'de sınav fiyatı yüz altmış beş T L. Sınav tarihi dört Nisan iki bin yirmi bir. Sonucu zaten ösym belirliyor. M S Ü sınavına nasıl başvuru yapılır? Başvurular ÖSYM'nin web sayfasında yapılabilecektir. Adaylar başvurularını elektronik ortamda ösym başvuru merkezleri aracılığıyla veya bireysel olarak internet aracılığıyla ÖSYM'nin a i s nokta ö s y m nokta gov nokta t r internet adresinden veya ösym mobil uygulamaları aracılığıyla yapacaklardır.
Tüm adayların sınava başvuru işlemi yapmadan önce H E S kodunu edinmiş olmaları gerekmektedir. Adayların H E S kodunu nasıl edineceği bilgisini Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar Sağlık nokta gov nokta t r internet adresinden ulaşabileceklerdir. Adaylar sahip olduğu H E S kodunun ösym sisteminde kaydını ösym aday işlemleri sisteminde a i s nokta ö s y m nokta gov nokta t r profilim alanında bulunan H E S kodu bilgilerim sayfasından yapacaklardır. Bu sınav için uygula-, e, kullanılacak olan H E S kodunun geçerlilik bitiş tarihinin bu sınav yapılacağı gün veya daha ileri tarih olması gerekmektedir. M S Ü sınavına nasıl hazırlanılır? M S Ü sınavına hazırlanan öğrenciler T Y T denemeleri çözerek eksiklerini tespit edebilir, T Y T konularına çalışarak M S Ü sınavına hazırlanabilirsiniz. M S Ü puan hesaplama nasıl yapılır? M S Ü sınavı sonucunda dört farklı puan türü bulunuyor. Başvuru yapılacak olan harp veya astsubay meslek yüksekokullarına göre hangi puanın kullanılacağı değişebiliyor. Türkçe'de kı-, soru sayısı kırk, matematikte kırk, fen bilimlerinde yirmi, sosyal bilimlerinde yirmi, toplamda yüz yirmi soru oluyor. Puan türü aralıkları gördüğünüz gibi hepsi burada. Bakabilirsiniz. Devam edelim. Kara Harp, e, Kara Harp Okulu'nda iki bin yirmi birde Y K S sayısal ve eşit ağırlık sınav puanına bakıyorlar. Deniz Harp Okulu'nda Y K S sayısal sınav puanına bakıyorlar. Hava Harp Okulu'nda Y K S sayısal sınav puanı. Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda Y K S bir de T Y T sınav puanı. M S Ü sınavının kapsamı ve süresi nasıl? T Y T'de olduğu gibi M S Ü'de de kırk Türkçe, yirmi sosyal bilimler, kırk temel matematik ve yirmi fen bilimleri sorusu olmak üzere toplam yüz yirmi soru bulunmaktadır. Sınavın süresi yüz otuz beş dakikadır. iki bin yirmi bir M S Ü Türkçe sınav konuları: sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri, sözcükte yapı, isimler, sıfatlar, zamirler, zarflar, edat, bağlaç, ünlem, fiiller, fiilde çatı, fiilimsiler, cümlenin öğeleri, cümle türleri, anlatım bozuklukları.
iki bin yirmi bir M S Ü matematik konuları, temel kavramlar, sayı basamakları, rasyonel sayılar, ondalık sayılar, basit eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma, denklem çözme, oran orantı, e, kümeler, fonksiyonlar, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık, istatistik, polinomlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, parabol, problemler. iki bin yirmi bir M S Ü geometri konuları, doğruda ve üçgende açılar, dik ve özel üçgenler, ikizkenar ve eşkenar üçgen, dik üçgende trigonometrik ba-, bağıntılar, üçgende alanlar, üçgende açıortay bağıntıları, üçgende kenarortay bağıntıları, üçgende eşlik ve benzerlik, üçgende açı kenar bağıntıları, çokgenler, dörtgenler, e, doğrunun analitiği, yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, deltoid, dikdörtgen, çemberde uzunluk, daire, prizmalar, küre, koordinat düzlemi ve noktanın analitiği, vektörler konuları çıkıyor. iki bin yirmi bir M S Ü tarih konularına bakalım. Tarih bilimine giriş, uygarlığın doğuşu ve ilk uygarlıklar, eski Türk tarihi, Türk İslam devletleri, Türk tarihi, Beylikten devlete, dünya göçü Osmanlı Devleti, Yeni Çağ Avrupası, Osmanlı kültürü ve medeniyeti, arayış yılları, on sekizinci yüzyılda değişim ve diplomasi, Yakın Çağ Avrupası en uzun yüzyıl, yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti, Birinci Dünya Savaşı, Milli Mücadeleye hazırlık dönemi, Kurtuluş Savaşı'nda cepheler, Türk İnkılabı, Atatürkçülük ve Atatürk ilkeleri, Türk dış politikası konuları çıkıyor. iki bin yirmi bir M S Ü coğrafya konularına bakalım. Harita bilgisi, dünyanın şekli ve yer şekilleri, iklim bilgisi, Türkiye'nin iklimi ve yer şekilleri, yer, yerin şekillenmesi, iç ve dış kuvvetler, toprak tipleri, nüfus, orta payda bölge, ulaşım yolları, çevre ve insan, doğal afetler. iki bin yirmi bir M S Ü felsefe konularından bakalım. Felsefenin alanı, bilgi felsefesi, bilim felsefesi, varlık felsefesi, ahlak felsefesi, siyaset felsefesi, sanat felsefesi, din felsefesi. iki bin yirmi bir M S Ü din kültürü ve ahlak bilgisi konularına bakalım. Kur'an ve yorumu, Hazreti Muhammed'in hayatı, İslam düşüncesinde yorumlar, İslam dinine göre kötü alışkanlıklar, Hazreti Muhammed, İslam düşüncesinde tasavvuf, vahiy ve akıl, Kur'an yorumları. iki bin yirmi bir M S Ü fizik konularına bakalım. Fizik bilimine giriş, vektör kuvvet ve kuvvet dengesi, basit makineler, madde ve özellikleri, sıvıların kaldırma kuvveti, basınç, ısı ve sıcaklık, genleşme, doğrusal hareket, iş enerjisi, ışık ve gölge. Düzlem ayna, karasal aynalar, mercekler ve aydınlanma, elektrostatik, elektrik akımı ve devreler, temel dalga bilgileri, yay dalgaları, su dalgaları, ses ve deprem dalgaları.
iki bin yirmi bir M S Ü kimya konularına bakalım. Kimya bilimi, atom ve yapısı, periyodik sistem, kimyasal türler arası etkileşimleri, asitler, bazlar ve tuzlar, bileşikler, kimyasal tepkimeler, kimyanın temel yasaları, maddenin halleri, karışımlar, endüstride ve canlılarda enerji, kimya her yerde. iki bin yirmi bir M S Ü biyoloji konularına bakalım. Biyoloji bilimi, inorganik bileşikler, organik bileşikler, hücre, madde geçişleri, D N A, R N A, protein sentezi, enzimler, canlıların sınıflandırılması, ekoloji, hücre bölünmeleri, eşeysiz ve eşeyli üreme, insanda üreme ve gelişme, Mendel genetiği, kan grupları, cinsiyete bağlı kalıtım. Şimdi gelelim askeri adaylara mülakatta sorulan yirmi sekiz soru örneği. İnkılapçılık ilkesini anlatınız, laiklik ilkesini anlatınız, milliyetçilik ilkesini anlatınız, cumhuriyet ilkesini anlatınız, devletçilik ilkesini anlatınız, halkçılık ilkesini anlatınız, İzmir'de ilk kurşun atan kimdir? Gelibolu, Gelibolu'da savaşın seyrini değiştiren köyün adı nedir? Tarih nedir? Nutukta nelerden bahsediliyor? Atatürk'ün katıldığı savaşlar nelerdir? Marshall Planı neler, nedir? Rönesans nedir? Uy- Uyuşmazlık Mahkemesi nedir? Birinci Dünya Savaşı'nda nedenleri nelerdir? Divan Lügat-ı Türk adlı eserin yazarı kimdir? Hababam sınıfının yazarı kimdir? Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları nelerdir? Türkiye'nin en büyük dağı hangisidir? Türkiye'nin kaç tane sınır komşusu vardır? Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nde savaştığı cepheler, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın özellikleri nelerdir? Kamu denetçiliği e, Ombudsman nedir? Göbekli Tepe nerededir? Önemi nedir? Naim Süleymanoğlu kimdir? Türkiye'nin coğrafi konumu nedir? Demokrasi denince ne anlıyorsunuz? Göçmen nedir? Bunlar sadece mülakatta sorulan sorular.